Uzatmalı sevgilisi Murat Boz ile yollarını ayırdıktan sonra bir türlü aşkı yakalayamayan Aslı Enver'in Kerem Tunçeri ile birlikte olduğu haberleri gündeme bomba gibi düştü. Daha önce de adı birçok ünlüyle anılan Aslı Enver aradığı aşkı Kerem Tunçeri'de bulduğunu sandı. Aslı ile Kerem hikayesinde ise olanlar oldu. Gelin Aslı Enver'in talihsiz aşk hayatından kimler geçmiş hep birlikte bakalım. Asıl adı Aslı Enver olan yirmi altı yaşındaki güzel oyuncunun adı magazin gündeminde hep Murat Boz ile anılırken ayrılığın arkasından birçok isimle duyulmaya başladı. Murat Boz'la sevgililiğinden önce Birkan Sokullu ile evli olan Aslı Enver iki bin on beş yılında boşandı. üç yıllık evliliklerini tek celsede anlaşmalı olarak sonlandıran çift hayranlarını fazlasıyla üzdü. Ne kadar anlaşmalı boşanıp dostça ayrıldık deseler de aralarında bir gerginlik olduğu yıllar sonra ortak arkadaşları Sarp Akkaya'nın düğününde ortaya çıktı. Eski eşi Birkan Sokullu ile karşılaşan Aslı Enver eski aşkı Murat Boz ile bir araya gelmek istemedi. Bu yüzden davetten erken ayrıldı. Murat Boz ise düğüne katılmaktan son anda vazgeçti. Murat Boz ve Aslı Enver'in masal gibi aşkları Kardeşim Benim filminin setinde başladı. iki bin on altı yılında arkadaş olarak başladıkları filmin çekimlerinden pek çok kişinin gözdesi bir çift olarak ayrıldılar. Birlikte olduklarını kişisel Instagram hesaplarından aynı fotoğrafı paylaşarak duyurdular. O zamandan beri de gözler onların üzerinden bir an olsun ayrılmadı. Daha sonra bu kadar gözün üzerlerinde olmasından mı bilinmez çiftin ilişkisi oyuncak oldu. Ayrıl barış hallerine rağmen evliliğe doğru gittiğini düşündüğümüz ikilinin ilişkisini noktalayan Murat Boz'un Bahar Nihal Candan kardeşlerle skandal gecede adının çıkması olduğu iddia edildi. Ama işin aslı çok başka diye bir haber ortaya atıldı. Murat Boz ile Aslı Enver meğer bu olaylar olmadan on gün önce ayrılmış. Fakat yine ortaya atılan iddiaya göre Aslı Enver ve rol arkadaşı Özcan Deniz'in aşk yaşadığı yönünde oldu. Özcan Deniz ve Aslı Enver bu durumu ne kadar yalanlasa da akıllarda her zaman soru işareti bıraktılar. Ta ki Aslı Enver'in başka bir aşk haberine kadar. O zamanlar İstanbullu Gelin dizisinin yıldız oyuncusu olan Aslı Enver bir gazetede yer alan habere göre Murat Boz'dan ayrıldıktan beş ay sonra kumral ve renkli gözlü bir iş adamıyla tanıştı. İkilinin arkadaşlığı hızla aşka dönüştü. İş adamının romantik jestleriyle ayakları yerden kesilen Aslı Enver'in bu rüyası kısa sürdü. Gizemli iş adamı ünlü oyuncuya evli ve çocuklu olduğunu ancak haberde bu durumu kabul etmeyen Aslı Enver'in iş adamına mutluluklar dileyerek onu hayatından çıkardığı iddia edildi. Ama Enver bu olayı da yalanladı. Yine de yeni bir aşk arayışında olduğu belliydi. Babil dizisinin güzel oyuncusu Sefir'in Kızı dizisinde rol alan Uras Kaygılaroğlu ile geçtiğimiz Şubat ayında görüşmeye başladı. İki kez birlikte yemeğe çıkan çift anlaşamayacaklarını anlayınca görüşmeyi sessiz sedasız kesti. Şimdiye kadar mutlu bir ilişkiye adım atamayan Aslı aşkını destanlarda aramaya karar verdi ve Kerem'ini buldu. Kerem Tunçeri ve Aslı Enver bir ay önce ortak arkadaşlarının organize ettiği bir ev partisinde tanıştı. Partide başlayan arkadaşlıkları zamanla aşka döndü.
Ama Aslı'nın bahtı yine dönmedi. Yılın aşkı haberleri sonrası Kerem Tunçeri hakkında öyle bir mesaj yayınlandı ki herkes şoke oldu. Kara bulut gibi çöken ifşa mesajları sosyal medya fenomeni Beren Güney'den geldi. Arkasından üç manken ve sosyal medya ünlüsünün de paylaşımları ile Kerem Tunçeri yok artık dedirtti. Yakın çevrelerinden alınan bilgiye göre Enver ve Tunçeri'nin ilişkisi de böylece başlamadan bitti. Ayrılıkta Enver'in ailesinin bu ilişki sana göre değil sözleri de etkili oldu. Ayrıca Aslı Enver, Kerem Tunçeri kendisine ulaşamasın diye de telefondan engeli bastı.